E, Nietzsche'den e, Descartes'e kadar o kadar çok, İbn Rüşd'den değil mi? Spinoza'ya kadar o kadar çok aslında bunlar, e, yani Serhan Kansu kendi gözüyle anlatıyor bütün bunları ama bu düşünürleri de, daha doğrusu filozof sınıfına giriyorlar artık.
Evet.
Bu filozofları da e, bizlere sevdirmek için, daha anlaşılır kılmak için yapılmış çalışmalar bunlar ve ortaya bu kitaplar çıkıyor. E, çocuklara felsefeyi sevdirmek sanki büyüklere sevdirmekten daha mı kolay?
Çocuklara felsefe, insanlar yaptıramayacakları konusunda büyük bir önyargı sahibilerdi. Aslına bakarsanız e, Türkiye'de de son on yıldır biraz bu konuya eğiliniyor.
Hı hı.
E, dünyada tabii e, ilk önce Matthew Lipman ismi akla geliyor. Yani altmışların sonunda e, bu pedagojiyi üniversitede bir e, eğitim olarak vermeye başladı.
Hı hı.
Yani daha sistematik bir hale dönüştürdü. Türkiye'de bu pedagojiyle alakalı e, müfredata dahil olmuş bir ders yok.
Hı hı.
Yani değerler eğitimi var. Değerler eğitiminde de elbette güzel şeyler yapılıyor. Ama çocuklarla felsefe yapmak biraz daha başka bir şey. E çünkü çocuklarla felsefe yaparken siz çocuğu e, kavrama götürmeye çalışırsınız ama bir şey öğreterek değil. Mesela çocuk e, oturur, oyun oynarken işte baba bu niye kırmızı, işte bu niye uzun, size sürekli sorular sorar.
Hı hı.
O sırada siz kırmızı çünkü işte fabrikadan kırmızı çıkmış, uzun çünkü işte bunun uzun olanı daha çok seviliyormuş vesaire, sürekli çocuğa yanıt verirsiniz. Ama o sırada kavramı sorgulayan çocuk değil siz olursunuz. Öyle bir anda sizin durup sence neden diye sormanız gerekiyor ki bunu sorduktan sonra çocuk düşünmeye başlasın.
Hımm.
E çocuk bu sefer kavrama gitmeye çalışsın. Nedenini, niçinini ve nasılını o sorgulamaya başlasın. E bunu biraz da eğlenceli bir şekilde ben kendi okul etkinliklerimde yahut da farklı özel etkinliklerde yapıyorum ama bunun aslına bakarsanız dediğim gibi sistematikleşmiş halinde benim yaptığım kadar eğlenceli bir sahne etkinliği gibi değil, biraz daha kolaylaştırıcı denilen bir role bürünüyorsunuz.
Hı hı.
Yani orada da çocuğun yüzüne çocuk bir şey dediği zaman gülemezsiniz. Atıyorum on kişilik bir çocuk grubunda siz etkinlik yapıyorsunuz ve felsefi kavramı sorguluyorsunuz. E, gülerseniz çocuk bir sonraki cümleye girmekten çekinir.
Tabii.
Onaylarsanız ona itiraz edecek çocuk çekinir. O yüzden kolaylaştırıcı biraz daha farklı bir şey. E, bunu da zannediyorum ben kitaplarımda biraz daha eğlenceli bir şekilde yapıyorum. Ama profesyonel oturumlarda da biraz daha farklı oluyor tabii.
Siz kendinizi ifade etme şansı tanınan çocuklardan mıydınız?
Tam onu söyle.